Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle şöyle haritada gördüğünüz üzere haritayı başlıyorum. Burada etrafımı gördüğünüz üzere burada hurdalığa geldik yani. Burada yeni araç alacağız. Böyle onu modifiye edeceğiz. Bakalım araca. Araç güzel mi güzel değil mi? Ona göre tartarız, fiyatını ölçeriz. Bir tane dayıdan alacağız. Hadi bakalım o zaman. Şu arka tarafa doğru gidelim şöyle bir. Koşalım şöyle. Şöyle şuradaydı. Evet arkadaşlar, yani siz de bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şekil serilerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar biliyorsunuz yani. Ve isteğinizi ve şeyinizi yazın arkadaşlar, tamam mı? Selamünaleyküm dayı. Alo, selamünaleyküm dayı. Araç nerede bizim? Allah. Korktum be dayı, gözünü öyle açma. Birden yani. Korkma evlat, korkma. Bizden kötü iş gelmez yani. Yani biz kötü insan değiliz. İşimizde gücümüzde insanız yani. Estağfurullah dayı. Yani tipine bakıyorum yani. <laughs> Tipin güzel dayı. Yani araç nerede dayı? Araç yeğenim arkanda yani. Arkana bakarsan görürsün. Ha mı dayı? Ha şu mu? Aynen. Ha bu mu yani? Arkadaşlar bunun markasını yazar mısınız? Yorum kısmına. Bunun markası ne? Evet dayı. Bunun son fiyatı ne? Tartalım, ölçelim sizde. Yeğenim. Onun son fiyatı sonu 60 bin olsun dayı. Tamam mı yeğenim? 60 bin olsun. Dayı çok dedin ya. Vallahi çok dedin. Daha masrafı var, şeyi var bunun. Vallahi çok dedin. İndirelim biraz ya. Hadi. Gözünü seveyim yani. 60 bin çok dayı. Ben görüyorsun yani, ben şu araca binelim. Oo, bayağı içi de güzelmiş arkadaşlar. Yorum kısmına yazın. Güzel mi güzel değil mi? Şöyle bakayım. Arabayı götürelim arkadaşlar. Modifiye edeceğiz bunu daha. Oo, bayağı hızlı gidiyor. Arkadaşlar bunun modelini yorum kısmına yazın. Modeli ne bunun? Şöyle hemen şeyi işaretleyelim.
Şurada vardı. Şu Hasan Usta'nın yanına gidelim. Bu zaten dükkanların hepsi Hasan Usta'nın. Kendi şeyin yani. Oo, bayağı hızlı gidiyor be arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Bayram gününüz geldi. Peki bayram gününe girdik yani şu an şu videoyu çektiğimde bayram gününe girdik. Evet, şimdi gidelim. Aracı bayağı bir modifiye edeceğiz. Basacağız. Jantlar falan, boya. Boyası zaten heder olmuş onun. Gitmiş, kablamış. Ölmüş boyası. Araç da ölmüş durumda. Tekerlekler, mekerlekler yok. Şöyle hemen Hasan Usta'nın bayisine doğru gidelim arkadaşlar. Bayiye gidelim, oradan bakalım fiyat ne çıkacak bize. 55'e aldık bunu ama bize kaça mal olacak bu? Evet, şimdi şöyle az kaldı yolun. Bak, göstergeler de çalışıyormuş arkadaşlar. Göstergeler falan çalışıyormuş. Aa, şuradaydı. Şöyle girelim Hasan Usta'nın yerine. Kornaya basalım. Hasan Usta aç. Aa, niye açmıyor? Kapatmış. Öteki tarafa gidiyoruz arkadaşlar o zaman. Evet, girdik. Abi buraya modifiyeli araçlar geliyor hep ya. Evet. Buraya aracı bırakacağız. Zaten bırak demişti bize. Biz de gidelim hemen. Şöyle gidelim. Aracı orada kalsın, zaten içeri alacaklar hemen. Haydi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar kaç gün oldu? Ve geldik kaç günden belli. Ha, yapılmış. Vay Hasan Usta. Yap dedi. Yapmış yani. Yaptım dedi. Oo, şuna bak. Abi muhteşem olmuş be. Arkadaşlar yorum kısmına yazın muhteşem olmuş mu olmamış mı? Ve bunu pusturalım iyicene. Onu da yazın yorum kısmına. Merhaba Hasan Usta. Merhaba canım benim, merhaba. Nasılsın, iyisin? İyiyim vallahi Hasan Usta ya. Vallahi öttürmüşsün gene ya. Öttürmüşsün vallahi. Aynen işte. Bizim işimiz bu. Aynen aynen, belli oluyor zaten. Şu işe bak sen. Muhteşem, bir eski haline yeni haline bak sen. Evet Hasan Usta. Senle sonra hesaplaşırız Hasan Usta. Sonra fiyatını hesaplaşırız seninle. Tamam, hiç sıkıntı yok kardeşim benim. Haydi güle güle bin. Allah kaza bela vermesin. Amin amin amin. Amin. Aa, arkadaşlar şuna bak be. Muhteşem bir şey. Şöyle bakayım. Oo.
Şu kaputu kapatabiliyor muyuz ya? <laughs> Üstüne çıktım lan gene. Aha, kaput kapanmıyor. Neyse, oha, o ne lan? Eski bine benzettim be arkadaşlar. Eski bine benzettim. Neyse arkadaşlar. Burada videomuzu kapatalım o zaman. Değil mi? Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde ne yapmamı istiyorsanız onu da yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmına yazın. Ne yapmamı, hangi modifiye araçlarımı modifiye edelim, ortalıktan alalım. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.